Merhaba millet, teşekkür ederim bu videoya geldiğiniz için. Eğer severseniz beğenebilirsiniz. Beni birazcık severseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Fotoğraflarımı görmek isterseniz Instagram'a gidebilirsiniz. Ben daha öncesinde içe dönük müyüm dışa dönük müyüm bilmiyorum isminde bir video yapmıştım. Fakat fark ettim ki ben kendimi pek tanımıyorum. O video sayesinde de bir tane site bulmuştum. Bugün o sitedeki testleri yapacağız. Nasıl bir insan olduğumu internetten öğreniyorum.
Nezaket testiyle başlıyoruz. İnşallah nezaketten yoksun bir insan çıkmam ve rezil olmam. Bir arkadaşınız size sıkıntılarından bahseder. İlgilenseniz bile bu konuyla ilgilenmediğinizi ona bildirir misiniz? Tabii ki bana kalbini açan, sorunlarından bahseden, beni kendine yakın gören bir insana kusura bakma ya, senin dertlerinle gram ilgilenmiyorum
Kusura bakma ya, senin dertlerinle gram ilgilenmiyorum.
diyecek halim yok. Sırf onları neşelendirmek için insanlara ne sıklıkla güzel şeyler söylersin? Bir saniye. Ne sıklıkla güzel şeyler söylersin sorusuna evet hayır diye bir cevap verilmez ya. Kötü şakaları sever misin? Hayır.
Nezaketle kötü espri sevmenin arasındaki ilişkiyi ben de çok öğrenmek istiyorum.
İntikamcı mısın? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ben sık sık yerim ve tadını çok severim. Sizi hiç ilgilendirmeyen bir şeyi bile sabırla dinleyebilir misiniz?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Eğer dinlemek zorundaysam veya sevdiğim bir insan bana anlatıyorsa bir şekilde dinlerim ama yani alakasız bir insandan hiçbir şekilde alakam olmayan bir şeyi dinlemem. Kaybetmeye başladığınızda oyunu bırakır mısınız? Eğer hiçbir şekilde kazanma imkanımın olduğuna inanmıyorsam, rezil rüsva oluyorsam artık bırakırım ama bazen o kaybetme korkusu beni çok fazla motive edebiliyor. Haklı olduğunuzdan eminsiniz. Rakibinizin argümanlarını dinlemeyi reddediyor musunuz? Hayır, etmiyorum. Çünkü eğer karşımdakini dinlemezsem ona cevap veremem ve haklı olduğumu kanıtlayamam. İlla ki amacım onu inandırmak değil. Çünkü büyük ihtimalle inanmayacak. Ama en azından tartışmayı biliyorum herhalde. Test sonucum geldi. Yazıklar olsun. Ben bu kadar kötü bir insan mıydım ya?
Yazıklar olsun.
Gözlem testi yapmak istiyorum. Gözlem gücüme güvenmiyorum. Ben zaten ne tahmin etsem yanlış çıkıyor. Büyük ihtimalle bu testin sonucunda da çok iyi bir gözlemci çıkacağım. Bir organizasyona mı katılıyorsunuz? Masa ve sandalyelerin düzenine dikkat edin. Nesnelerin tam konumuna dikkat edin. Duvarlarda asılı olan şeye bak. Vallahi ben her şeye bakıyorum. Özellikle mekanlara çok dikkat ederim. Ama nesnelerin tam konumuna dikkat edeyim diyorum ben. Biriyle tanıştığınızda Yüzüne bak. Belirsiz bir şekilde ona yukarı ve aşağı bakın. Yüzün sadece belirli kısımlarına dikkat edin. Gözler, burun vesaire. Ben yeni tanıştığım bir insana önce bir süzüyorum yani yanlış mı anlaşılmaya müsait. Bakıyorum yani şöyle bir genel. Rahatsız etmemeye dikkat ederek. Gördüğün manzaradan ne hatırlıyorsun? Renkler, gökyüzü, o zaman seni yakalayan neşe ya da üzüntü hissi. Ben gördüğüm şeyleri hatırlamakta çok iyi değilim. Ama neler hissettiğimi hatırlayabilirim. Sabah uyandığınızda ben hayatı sorguluyorum genelde. Toplu taşımaya bindiğinizde o zaman kimseye bakmadan ilerle, etrafındakilere bak, size en yakın olanlarla bir veya iki kelime alışverişi yapın. Kimseye bakmadığım zamanlar da oluyor ama eğer öyle bir durum varsa ya hastayımdır, ya yorgunumdur, ya çok üzgünümdür. Etrafı gözetliyorum. Sokakta sen. Binalara bakarım daha çok. Ya ben Türkçe bilmiyorum ya bu sorularda bir problem var. Her öğe birkaç kez bakalım hadi. Evde bir şey bulmanız gerekiyorsa o zaman. Bir öğeyi bırakmış olabileceğinizi düşündüğünüz yere odaklanın. Her yere bakıyor. Her yere bakmak mı? O da nesi? Başkalarına size yardım etmelerini isteyin. Ben bir ve üçüncü şıkları yapıyorum. Özellikle üçüncü şık bence en mantıklısı. İmkanım varsa yardım isterim ya. Sevdiklerinizin eski bir grup fotoğrafına baktığınızda arkadaşlar siz. Milletin kim olduğunu çözmeye çalışırım.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Yok mübarek.
Suat.
Yok baba ya.
Yusuf.
Yok baba.
Orhan.
Parkta birini bekliyorsunuz ve çevrenizdekilere çok dikkat edin. Bir gazete okuyorsun, bir şeyi hayal etmek, düşünmek. Ben dışarıda toplu taşımada çok bir şey okuyabilen bir insan değilim. O yüzden ikinci seçeneği eliyorum. Çevremdekilere de bakarım. Bir şey düşündüğüm de olur. Ama sağa sola bakmayı tercih ederim. Bir kitap okuduğunuzda siz ulaştığınız yere kurşun kalemle işaretleyin. Ben kitapların altını çizme, post-it yapıştırma gibi şeyleri yapmıyorum hiç. Çoğu insan böyle şeyler yapmayı sever. Kitaba bir yaşanmışlık kattığını düşünür ama ben kitaplarımı genelde aldığım gibi olmalarını seviyorum. Hafızama güveniyorum. Komşularınızı hatırlıyor musunuz? Ben genelde isim hatırlarım. Şüphesiz son derece gözlemcisiniz. Aynı zamanda kendinizi ve eylemlerinizi analiz edebilirsiniz. Bu testler sayesinde kendimi yanlış tanıdığımın farkına vardım. Neyse, en azından gözlem kabiliyetim var. Psikolojik yaş testi çözüyoruz ve ruhumun seksen yaşında bir adama ait olduğuna emin oluyoruz. Değişim ve riski sever misiniz? Yaşamak bir risk zaten.
Diğer insanların nasıl hissettiğini ve düşündüğünü anlayabiliyor musunuz? Anlayabildiğime inanıyorum. Yeni tanıdıklar edinmek mi istiyorsunuz? Her daim yeni insanlar tanımaya açığım. Size benzemeyen insanları sever misiniz? Evet. Farklılık her zaman iyidir. Kendinizi mutlu ve hayattan memnun hissediyor musunuz? Yıkıklığın bu kadarı.
Çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan.
Ben.
Karmaşık problemleri çözmekten hoşlanıyor musunuz? Dans etmeyi, şarkı söylemeyi sever misiniz? Evet. En iyisine inanarak geleceğe cesurca bakın soru işareti. İnanıyorum. Al. Siz Türkçe bildiğinize inanıyorsanız ben de buna inanıyorum. Yine yine ve yine yanıldım. Bu testin ismi kişilik testi olarak geçiyor. Başlayalım. Canlı tuhaf rüyalar görüyorum. Evet. Herhangi bir işe başladığımda bir eylem planına bağlı kalmaktan hoşlanmam ama birçok yönden sezgilerimi takip ederim. Evetten çok hayır diyelim. Ben pratik olmayan bir insanım. Değilim ya. Dairedeki her şeyin katı bir şekilde düzenlenmesi ve her şeyin kendine özgü bir yeri olması iç karartıcıdır. Hayır. Hayatımda gördüğüm en iyi şeydir çünkü aradığım her şeyi bulabileceğim anlamına geliyor bu. Biraz sıkıcı bir organizasyon, herkesin sorumluluklarını açıkça anladığı ve kimin neyden sorumlu olduğunu kesinlikle açık olduğu bir organizasyondur. Eğer bir aksaklık varsa bir organizasyonda bu onun iyi değil, eksik olduğu anlamına gelir. Diğerlerini düşünürken bir stratejiye bağlı kalırsınız. Bir başkasına sempati duyabilirsiniz. Ancak aşırı deneyimlerden nasıl soyutlanacağınızı bilirsiniz. Durum dramatik bir şekilde değişirse ve planlarınıza uymuyorsa büyük olasılıkla durumu analiz ettikten sonra yeni bir plan hazırlayacaksınız. Zaten burada yazan şeylerin çoğunu testle cevaplamamış mıydık yoksa bana mı öyle geliyor? Empati testi çözmek istiyorum. İnsanları anlayabiliyor muyum? Kendimi başkalarının yerine koyabiliyor muyum? Çok merak ediyorum. Karakterlerini, eğilimlerini, yeteneklerini anlamak için insanların yüzlerine ve davranışlarını dikkatlice inceleme alışkanlığın var. Evet. Başkaları sinirlilik belirtileri gösteriyorsa genellikle sakin kalırım. Bazen sakin kalıyorum, bazen benim daha da alevlendiğim oluyor. Ne yapalım? Evet diyelim. Bu testi de çok güvenilir bir şekilde çözmüyorum fark ettiyseniz. Sezgilerimden çok mantığıma güvenirim. Evet.
Gerektiğinde bir kişiye kolayca güven kazanabilirim. Keşke. Merakımdan genellikle trende veya uçakta rastgele yol arkadaşlarımla hayat, iş, politika hakkında bir sohbet başlatırım. Toplu taşımada pek sohbet başlatan bir insan değilim. Arkadaşlarımın sorunlarını nadiren ciddiye alırım. Hayır tabii ki.
Neyim ben? Dünyanın en umursamaz insanı falan mı?
İnsanları kolayca taklit edebilir, tonlamalarını, yüz ifadelerini kopyalayabilirim. Arada ederim ama çok iyi miyim bu konuda tartışılır. Evet diyelim ama. Çoğu zaman rastgele hareket ederek yine de bir kişiye doğru yaklaşım buluyorum. Hayır, rastgele hareket etmem. Ve rastgele hareket ederek doğruyu bulabileceğime çok inanmıyorum. Ben kendim hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Farkında olmadan veya meraktan sık sık yabancıların konuşmalarına kulak misafiri olurum. Evet. Özellikle ilgimi <laughs> çekiyorsa bazen dinlerim. Çevremdeki herkes endişeli olsa bile sakin kalabilirim. Bunu bazen yapabiliyorum cidden. Düşüncem sezgiden daha spesifik, titiz ve tutarlı. Sezgi sonuçta biraz daha böyle dağınık ve kaynağı belirsiz olması gerekmiyor mu zaten? Arkadaşlarım dertlerinden bahsetmeye başladığında konuşmayı başka bir konuya çevirmeyi tercih ederim. Hayır tabii ki. Önemsiz şeylerin insanları neden bu kadar üzdüğünü anlamak benim için zor. Hayır değil. Ben de bazen boş şeylere üzülebiliyorum veya sinirlenebiliyorum. Bu site benden nefret ediyor olmalı.
Türkiye'nin milli nefreti olmayı nasıl becerdiniz?
Ya milli nefret nedir ya?
Gereksiz temaslardan kaçınıyorsunuz. Doğru olan değil mi zaten bu ya? Sanki onları fark etmiyormuş gibi diğer insanların deneyimlerine odaklanmayın. Başkalarının nasıl hissettiğini anlamanız zordur. Çünkü büyük ihtimalle kendinizi nasıl hissettiğini her zaman bilemezsiniz. Çoğu durumda başkalarıyla bir anlaşmaya varamazsınız veya mesafelisiniz ya da saldırgansınız. Allah belamı versin benim. Kendi başınıza iyi çalışıyorsunuz ve büyük olasılıkla mantıklı bir zihniyetiniz var.
Teşekkürler.
O ne diyor böyle miydi ya? Ne güzel övüyordu beni adamlar.
Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.